BarçaTepe atak yapıyor, evet. Marmoush. Top Marmoush'ta. Kaleci açıldı. Açtı. Topu açtı ve Ferran Torres'ten bir gol. Evet, ilk gol. Boş kale. Böyle devam ederlerse daha da çok gol bulacaklar. Evet. Başka bir atak. Oo, sosyal medyada klas bir pas. Marmoush. Marmoush tabi ayak içi. İnanılır gibi değil. Çok güzel bir gol. 2-0. Dumfries verdi arabasını. Watkins ve gol. Üçüncü gol. Evet, eziyorlar. Yani gerçekten ayıp olmasın ama şu anda izliyorlar. Ve Watkins 49. dakikada. Tekrar geliyorlar. Richie. Richie koşuyor. Richie koştu. Pas verdi ve Watkins ikinci gol. Süper yedek. Watkins. Frimpong verdi Sar'a. İsmail Sar'dan güzel bir füze. Evet. Comeback atabilirler. Sar penaltıyı kullanıyor 96-2'de. Ve Panenka. Evet. Çevirebilirler. Çevirme şansları var. Ve maç bitti sayın seyirciler. Comeback atamadılar. 4-2. Evet. Yani BarçaTepe son dakikalarda iki tane gol yese de bu iki gol yetmiyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Tüm seyircilere selamlar olsun. Evet, uzatmayalım daha fazla.